Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Kontrol noktası 5 testindeyiz. Yani şöyle bir gene ağırlıkta 1 2 3'lü sorularla gidiyoruz. Daha çok şey inceleyeyim diye. Dolayısıyla da videolar biraz uzun oluyor. İdare edin. Yani başka türlü çok şeyi inceleyemiyoruz. Gelirse de zaten böyle gelir diye düşünüyorum. Yargılarından hangileri doğrudur diye söylüyor. T eşittir 0 anında yan yana olan araçlar diyor. KL. Güzel. Buna göre başlayalım artık diyor bakalım. Araçlar 3T anında yan yanadır. Şimdi ben bunların yer değiştirmelerini bir kere konuşmam lazım. Şöyle yapmamız lazım. İlk önce ben şunu çizerek yapayım arkadaşlar. Üst taraftaki K'ya ait olsun, alt taraftaki L'ye ait olsun. Şuradan bir yerden kendime bir yer belirleyeyim T eşittir 0 olarak. K'yı inceliyorum. Bakın şuradaki üçgene bakıyorum, tamam mı? Buradaki üçgene X dedim. O zaman ben K olaraktan şöyle bir X gittim. Her bir ok eşit zaman aralıklarını temsil ediyor, unutmayalım. Sonra buraya baktığımızda aynı üçgenden bir tane daha var. Araç yavaşlıyor ama sonuçta yavaşlarken aynı yer değiştirmeyi alıyor. Böyle bir tane daha geldi. Sonra bir bakıyoruz ters tarafa geçmiş ama üçgen büyüklüğü aynı. Burası o zaman eksi x oluyor. Demek ki geri dönmüş vatandaş şöyle, yani eksi x yapmış. Böyle yaparsanız çok şık olur. L'ye bakalım. Aynı büyüklükteki üçgen var. Eksi x diyorum. L bir kere böyle gitti eksi x olarak. Şöyle yaptım. Sonra bakın o da artıya geçti. Ters yöne gidiyor. Yani şurada bir harekette yön değişikliği oluyor. Burası hemen bir artı x yapalım şöyle. Artı x'imizi yaptık. Sonra L pozitif yer değiştirme yapmaya devam ediyor. Zaman ekseninin üst tarafında yavaşlasa da bunu yapıyor. Ve buraya geliyor artı x olarak. Ve artık 3T anında bakın tekrar aynı noktaya gelmişler. Bunu böyle ifade etmek daha güzel olur. Evet, buna artı diyoruz. Hatta aralık aralık birbirinden uzaklaşıp uzaklaşmadığını da söyleyebilirsiniz. Peki. Şimdi ikinci önerme 0T aralığında araçlar birbirini duruyor görür. Ya nasıl olacak? Yani şimdi nasıl olacak? Duruyor görüyormuş. Bunu biz daha önce de yaptık. Bu bağıl hızla alakalı olarak. Orası çok mor oldu. Biraz kırmızı katalım. Şimdi ben diyelim ki eksi V ile 0'a bakıyorum, tamam mı? Aradaki hız farkı V kadar bak. Şöyle baktım mı bunu görüyorum. Hatta artı V görüyorum. Yani o 0 ya, ben eksi V ile giderken kendimi duruyor kabul ediyorum ama onu ters yönde gidiyormuş gibi görüyorum. Zaten bağıl hızın olayı o. Bunu daha önceki testlerde de yapmıştım. Bağıl hız olarak baktığınız zaman bakın şöyle iki hareketlinin arasındaki hız farkı değişmediği için, hız zaman grafiği paralel gittiği için bağıl hız olarak birbirini duruyor gibi görmek değil, sabit hızla gidiyormuş gibi görür bu. Sabit hız. Çünkü adam bak burada da V görmüştü. Burada hızı 0, burada o V, yani şurası V. Gene V görüyor. Adam sürekli V görüyor. Sabit hızla gittiğini söylüyor. Yani onun için bu önerme yanlış oluyor. Haberiniz olsun. Üçüncü önermeye bakıyorum. 3T bölü 2 anında araçlardan K öndedir. 3T bölü 2 şu oluyor galiba. Şurası oluyor.
Önde olmak tabii ki de hani pozitif anlamda olacak. Şimdi zaten bakın şöyle yapalım. T anı burasıydı. Şu şeye baktığınız zaman K için T2T aralığına baktığınız zaman ben buralarda bir yerde olacağım. Ötekine baktığınız zaman yazık daha yani o da buralarda bir yerde olacak. Adam yani L burada, K burada bakın. Yani çok çok fark var aralarında. K gerçekten önde. Yani açık ara önde hem de 1 ve 3 yanıtımız olur yani. Evet, devam edeyim bakayım. Çok şey konuşunca 1 2 3'lü önermelerde tabii uzun sürüyor soru. Doğrusal yörüngede hareket eden aracın hız zaman grafiği verilmiştir. V0, V ve T var. Bunlarla neler bulunabilir? Arkadaşlar bir kere şu alanı bulabiliriz. Bu da yer değiştirmedir. Delta x eşittir V artı V0 çarpı T bölü 2 yaparsanız yer değiştirmenizi bulursunuz. Bu bir. Arkadaş yavaşlıyor. Şuradan eğimden gidebiliriz. Eğim biliyorsunuz. Yani buradaki yani hız değişimi oluyor. Şöyle bir şey, delta V bölü delta T. Belirli bir zaman aralığında hızın nasıl değiştiğini konuştuğumuz zaman ivmeden bahsediyoruz demektir. O zaman ben bunu ve bunu biliyorsam V0 ve VT'yi de ivmeyi de bulabilirim. Şimdi bakalım o zaman neler geliyor. 0T aralığındaki ivme doğru. 0T aralığında alınan yol. Şimdi burada aslında ben yer değiştirme buldum. Ama herhangi bir yön değişikliği olmadı ya bakın. Şimdi ben diyelim ki buradaydım. Aracımın hızı V0'dı. Şuraya geldiğim zaman hızımı V'ye düşürdüm. Doğrusal yörüngede yavaşladım. Burada yaptığım yer değiştirme ile aldığım yol aynı oldu. Çünkü yön değiştirme falan söz konusu olmadı. Kıl payı doğru oldu. Yani yön değişikliği olmadığı için. T anında aracın konumu. Şimdi başlangıçtaki konumunu bilmediğimiz için bulduğumuz yer değiştirme de bir işe yaramıyor. Nereden nereye geldiğimizi ifade edemiyoruz. Bunu bulamayız arkadaşlar. 1 ve 2'ye gider soru. İkinci soru Ceyhan oldu bile. Devam edelim. Bir tane tünel sorusu. Trenler, araçlar neyse. X, Y, Z trenleri var. Hızları ve boyları verilmiş şekilde de belli. Ne dedi? Son noktaları tünelin içinde bir yerde aynı hizaya geliyor. Sallıyorum. Neresi olduğunu bilmiyoruz ki. Neresi olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bunun son noktası şuraya geldi. Diyelim ki şöyle bir şey yaptım. Kim bu? X. Bunun da son noktası aşağı yukarı işte. Tünelden çıkıp çıkmaması önemli değil arkadaşlar. Son noktaları diyor çünkü. Y de böyle yaptı. Bu da böyle yaptı. Buralara bir yere geldi şöyle. Bu da Z oldu. Şimdi kimin ne kadar gittiğini bilmediğim için buralara ben AB diyeyim en iyisi, karışıklık olmasın. Bakalım kim neler yapmış. X ile başlayalım. Şimdi ne kadar yol gidiyor bu arkadaş? Kendi boyunu gitmiş. Bakın şuradan şuraya gidiyor ya. Kendi boyunu gitmiş, bir de A gitmiş. O zaman 3L artı A eşittir 3V çarpı T. Bunlar herkes için aynı.
Şimdi ötekine bakalım, Y'ye bakalım. Yani ikisini karşılaştırayım. Bu ne kadar gidiyor? Bu kadar gidiyor. Ne kadar gitmiş? 2L gitmiş. Bu aralık zaten Z'nin boyu kadar L var gitmiş. Bir de B gitmiş. O zaman onu da yazdım şöyle. Yanına ne yazayım işte? 2, 3 bir de B. 3L artı B eşittir 2V çarpı T. Böyle bir şey var. Üçüncüsü şu arkadaş şuraya geliyor böyle. O da ne yapmış? L artı B eşittir. Buradan buraya geldi çünkü. V çarpı T oldu. Buradan bir şeyler gelir gibi bakın. L ile B var. Burada da L ile B var. Şu ikisini yamultalım. 3L artı B'yi sol tarafa aynı tuttum. 2 parantezinde VT gördüğüm yere bunu koyuyorum. L artı B yaptım. 3L artı B eşittir 2L artı 2B yaptım. Şöyle attım karşıya, L eşittir. Yani ne çıktı? B çıktı. Bu güzel. L B'ymiş. O zaman bak şurada şöyle bir şey var. LB ise burada yerine koyayım. Burası da L olur. O zaman VT dediğimiz çarpım 2L olur. O zaman bununla şu arkadaşı tokuştururuz. 3L artı A eşittir. 3 parantezinde yani VT idi. Parantez demeyelim artık, 2L'yi yapıştıralım buraya. Burada da 6L olmuş oluyor. Burada da 3 var. At karşıya, A eşittir 3L oldu. Şimdi A dediğimiz şey 3L çıktı. B dediğimiz şey L çıktı. O zaman toplamları da yani bu soruda Adana'yı verecek bize. Tünelin boyunu bulacağız. Biraz çarpma bölme yaptırdık artık. Konum zaman grafiği verilmiş. K ve L araçları doğrusal grafikler olduğu için sabit hızla gidiyorlar. Bunu söyleyebiliriz. Aynı doğrusal yörüngede hareket eden araçların konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre araçlar kaçıncı saniyede yan yana olur? Şimdi ben bir kere bunların tabii ki de hızını bulabilirim. Ne kadar yol gittiklerini bulabilirim ama şurada yazamamışım, 80 diye bir daha yazmışım bakın. Aralarında ne kadar fark var şuraya bakalım. Birisi eksi 80'de, birisi 30'da. Aralarında 110 metrelik bir fark var. Bunu unutmayalım. Bunu kapatacaklar. Hızlara bakalım şimdi. Formüle gitmek istemiyorum arkadaşlar. 4 saniye incelenmiş. Bu arkadaş 40 metre gitmiş ve bunu 4 saniyede yapmış. Bunun hızı arkadaşlar 10 olur. Saniyede 10'ar 10'ar gidersen 4 saniyede 40 yaparsın. Yani bunun için formüle bence gerek yok. 80 metre gitmiş, 4 saniyede gitmiş. O zaman VL de galiba 20 metre bölü saniye olmuş. Şimdi gördüğünüz gibi L arkadan gelip yetişmeye çalışıyor. Şimdi burada diyelim ki K var. K'nın bulunduğu yer burasıydı. 30. metreydi başlangıçta. L arkada bir yerdeydi yazık. Şöyle o da eksi 80'deydi. Şimdi Biz bunu bağıl hızla da çözebiliyoruz biliyorsunuz. 110 metre var burada. K'yı duruyormuş gibi kabul edersek onun hızı 10'du ya, onu da patlatmış oluyoruz. O zaman L'nin hızı da 20 olmuyor. Artık hani K'ya nasıl yaklaştığını ifade etmiş oluyoruz. Sanki K duruyormuş da L ona 10 ile yaklaşıyormuş gibi oluyor. 110 metre yol gideceksiniz. 10 ile yaklaşıyorsunuz. Ne kadar zaman alır? 11 saniyede bunu yakalarsınız. Tabi gerçekte bu adam sizi burada beklemiyor. 11 saniyede bilmem nereye gider. Bakın adamın hızı zaten 10. 11 saniye geçerse L bizi yakalayana kadar ben bir 110 metre daha giderim. Şuralarda bir yerde yakalar beni yani. Evet, dördüncü soru da bu şekilde. Güzel bir tekrar olduğunu düşünüyorum ben. Aynı doğrultu. Oo, iki tane hız zaman grafiği var. Güzel. Hız zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre hangi zaman aralıklarında bu araçların ivme vektörleri birbirine göre ters yönlüdür? Değişik bir soru oldu. Şimdi ben bu aralıkta hızım eksi v iken sıfıra doğru gidiyorum. Bu aralıkta yani sola doğru gidiyorum ben. Hızım bak negatif yöndeyim ya, sola doğru gidiyorum. Bu böyle. Yavaşladığım için hız vektörü ile ivme vektörü ters yönlüdür. Burası ne olacaktır? A bana göre ters yönde. Pozitif yönde gitmeye başlamışım. O zaman hız vektörüm bu tarafa doğru. Hızlandığım için ivme vektörüyle yani hız vektörü aynı yönlü olur. Onu da yazdım. Burada yavaşlamaya başladım ama hala pozitif yönde gidiyorum. Yavaşladığım için ivme vektörü bana göre ters yönde olacak. Bunları böyle patır kütür buldum. Şimdi buna bakıyorum. Pozitif yönde gitmiş. Pozitif yönde giderken hızlanıyor. O zaman ivme vektörüyle hız vektörü aynı yönlüdür. Buraya bakıyorum. Hala pozitif yönde gidiyor. O zaman hız vektörüm sağa doğru. Ama yavaşladığı için ivme vektörü ona göre ters olacak. Bu da tamam. Şimdi negatife geçmiş. Negatif yer değiştirme yapıyor. Sola doğru gitti ve yavaşladığı için ivme vektörü hız vektörüne göre ters. Herkesin her aralıktaki ivme vektörünü buldum. Şimdi birbirine göre ters olma. Pozitif çıktı, pozitif çıktı. Olmaz. Olmaz. Tamam. Bakalım pozitif çıktı, negatif çıktı. Oldu. Negatif çıktı, pozitif çıktı. Burada da birbirine göre ters oldu. Böyle bir şey oldu. Beşinci soruya ne demişiz biz? Evet, ben de Bolu diye bakıyorum galiba. Şu anda sıkıntılar var. Evet, bunlar arkadaşlar hasta olduğum zaman yaptığım, çıkardığım yanıt anahtarları çözerken tabii daha net ortaya çıkıyor. Özür diliyorum. Gerçekten şu anda bile ateş var. Ses çok iyi değil. Lütfen affedin ama programa uymaya çalışıyorum. Şimdi bir daha kontrol edeceğim. 2'ye tamam demiştik zaten. Biz ikinci soru, evet, 5. Bolu demişiz buna, neden bilmiyorum. 2 tamam da 3'e bakıyorum. Pozitif yönde gidiyorum. Tamam, yavaşladığım için tabii ki de ters yönde olacak bu. Bakıyorum negatif yönde gidiyorum. Yavaş, evet, hoppa, az daha yapıyorduk bakın. Yavaşladım diyorum. Hayır, yavaşlamıyorum, hızlanıyorum. Şu anda çıkardığım yanıt anahtarının doğru olmasından dolayı mutluyum. Bunlar şu anda aynı yönlü oldu. Onun için olmaz. Soru kurtuldu arkadaşlar. Bolu olmaya devam ediyor. Teşekkürler sabrınız için. Devam ediyorum.
Evet, doğrusal bir yörüngede ilerleyen bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ortalama sürati, hızı demedi. Yani yer değiştirme bulmayacağım, yaptığı, aldığı yolu bulacağım. Şimdi önemli olan yol. Bu alana bakalım. Büyüklük olarak bakıyorum artık, aldığı yol ya sonuçta. Buradan 10 metre. Burası da bakın aynı 10 çarpı 2 bölü 2. Burası da 10 metre geldi. Şuraya bakıyorum. Şurası galiba 4. 4, 6. Değil mi? Burası da 10 oldu. 6 çarpı 10'dan da buradan da 60 metre yol geldi. Şimdi 10 artı 10 artı 60, 80 metre yol alınıyor. Ortalama sürat dediğimiz şey de neydi? Toplamda alınan yol bölü geçen süreydi. Evet, 8'e doğru gidiyoruz. Evet, 6. sorumuz Ceyhan oldu bile. Devam edelim. 7. soruya geldik. Konum zaman grafikleri. Şöyle enteresan bir şey var. Yani bunlar t eşittir 0 anında hareket olmuş, gözlenmiş ama B için hareketi gözleyebilmemiz için T, 2T zaman geçmiş, adam durmuş yani incelenmemiş, sonra tabii ki de böyle bir şey olmuş. Buna çok takılmayın arkadaşlar. Yani bir araç hemen V hızıyla tabii ki de başlayamaz. Hocam nasıl oluyor? Parmak şıklatır gibi V ile harekete başlıyor. Bunlar eğitim öğretim amaçlı şeyler. Yani burada artık sabit hızla yani buradan geçtiğini düşünebiliriz. Ama burada B aracını incelemek için belli bir süre geçmiş. Ondan sonra B aracı olaya başlamış. Onun için sonradan değerlendirmeye alınacak. Hangileri doğrudur diye soruyor burada. Araçlar aynı anda harekete başlamıştır. Hayır, B sonradan başlamıştır. Olmadı. Araçlar aynı yönde hareket etmektedir. Bunlar pozitif yönde. C onlara göre ters olduğu için uymadı. A, B deseydi kabul edecektim. Olmadı. Araçların birim zamanda yaptıkları yer değiştirmeler hızlarıdır arkadaşlar. Birim zamanda yaptığınız yer değiştirme hızın tanımıdır. Hızı soruyor bu yani. Bunların hızı diyelim ki artı V ise bunun hızı eksi V. Bakın eğimler aynı. Zıt yöndeler. Hızının büyüklüğü demedi. Ya, yer değiştirmede tabii ki de vektörel büyüklük. Onun için ben bunu işaretiyle beraber düşünmek zorundayım. Bu da olmadı. Hangileri doğrudur? Tabii hiçbiri doğru değil bunların. Edirne oldu bile. Devam ediyorum. Evet, 8. ve son soru buradaki. Bir araca ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Araç 2T 3T aralığında yavaşlayıp, bir dakika, bu aralıkta yavaşlıyormuş. Tamam. Burada bakın dikkat ederseniz şurada A T kadar var. Burada artı V yapayım ben buna. Sonra ne dedi pardon, 3T 4T aralığında da hızlanıyormuş. Bak burada da artı V var. Ama burada seni yavaşlatıyor. Şurada seni yavaşlatıyor. Burada ise hızlanıyor. O zaman öyle bir şey ki bu. Bakın şöyle çizelim onu biz hız zaman grafiğini. Şöyle yapalım.
Orada arkadaşlar galiba yön değişikliği var. Ciddi bir şekilde artistik bir soru yapmışım ben. Tam da son soru dikkatimden kaçmasın diyorum. Şimdi tam o noktada bak burada hızınız düşüyordu, burada hızınız artıyordu ama ikisinde de artı V. Şimdi o zaman ben şöyle yapacağım. Şöyle geliyorum. Şuradayım. Buradan da böyle geliyorum. Bakın şimdi çok dikkat. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bakın burada hızınız eksi V'ydi diyelim ki. Bir T süre geçti. Hızım 0 oldu. Artı V kattılar bana. 0 oldum ben. Sonra bir artı V daha geldi. O zaman da bakın artı V oldum. Tam burada yön değişikliği var gördüğünüz gibi. Bu şekilde düşünebiliriz ancak bunu. Çünkü aynı ivme var. Aynı hız, aynı yönde hız değişimi var ama nasıl oluyor da hem hızım düşüyor hem hızım artıyor? Tam 3T anında arkadaşlar hareket yönü değişiyor. Tam 3T anında araç durmuş. Öncesine bakıyorum artı 2V var. O zaman artı 2V kazanaraktan bu tarafa gidiyoruz ya. O zaman burası eksi 3V oluyor. Bakın eksi 3V olursa 2 kazanırsan artı 2V gelirse tabii V yapıyor sana. Bunu unutma. Hız zaman grafiği çiziyoruz. Siz de bunu unutmayın dermişim. Şimdi buraya baktığımız zaman aynı şey var. Eksi V geliyor, eksi V geliyor. Yine aynı dayağı atacaklar bize. Dikkat dikkat. Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle yapalım. Bak şimdi şöyle gelecek olay. Şuralara dikkat. Şimdi tekrar aynı şey geliyor. Bakın eksi V geldi. V iken 0 oldum. Bir eksi V daha geldi. Burası 6T artık. Eksi V'ye geldik. Şurada iki kere yön değişikliği oluyor. Çok zor olmuş bu soru. Güzel olmuş ama. Bakalım okuyalım artık hangileri doğru. 8. soruda 0-2T aralığında yavaşlamıştır. 0-2T aralığında evet şu anda gayet yavaşlıyor. Eksi 3V'den eksi V'ye düşüyor. Bu doğru oldu. Araçların hızı 3T anında en büyüktür. 3T anı dediğimiz yer burası. Hızı 0 adamın, öyle bir şey mümkün değil. 4T 6T aralığında önce yavaşlayıp sonra hızlanmıştır. 4T 6T önce yavaşlıyor. Bakın burada hızımız düşüyor. Sonra da hızlanıyor. Çünkü ters yöne geçiyor, hızlanıyor. Artık büyüklük olarak gösteriyorum. Şu grafiği çizmek çok güzel olur burada. Yani çok beğendim bu soruyu yani. Elime sağlık diyorum. Dinlediğiniz için ve sabrınız için teşekkürler. Görüşmek üzere diğer videoda.